Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Arap sabunu. Bu Arap sabununu iş yerindeki arkadaşlarla beraber kullanmak üzere yaptım. Özelliği nedir? Özelliği gördüğünüz laurik asitle güçlendirilmiş olması, yani köpürme özelliği, buna bağlı olarak kullanım kolaylığı ve aynı zamanda biraz daha kullanım kolaylığına bağlı olarak daha iyi temizlik yapma hissi vermesi. Evet, köpük ne kadar canlı olursa o kadar keyifli kullanımı oluyor sabunların. Daha önceden piyasada satılan sıvı sabunlar kullanılıyordu çalıştığım iş yerinde. Bir gün tenekeyle Arap sabunu aldırdım. Çünkü normal, özellikle ucuz satılan sıvı sabunlar katı madde miktarlarının az olmasından dolayı temizlik güçleri o kadar fazla değil. Onların viskoz olmasına bakmayın. Katı madde miktarları gerçekten düşük. Yani bununla ilgili de bir deney yapabilirim. Sizlerle paylaşabilirim. Ve aynı zamanda bunlar bildiğiniz gibi, benim de izah etmeye çalıştığım gibi daha çok deterjan türevi malzemeler. Aslında sabun demek bence yanlış. Bunlara temizlik sıvısı denmesi daha doğru. Çünkü sabunun kimyasal tanımı oradaki sıvı sabunların içinde kullanılan malzemelere uymuyor. Onlar sentetik yüzey aktif malzemeler. Sabun ise yağların kostiklerle reaksiyonu sonucu elde edilmiş olan yağ asitlerinin sodyum veya potasyum tuzları. Şimdi sıvı sabun yapacağımız için Arap sabunu üzerinden gideceğiz. Arap sabunu yapmak için de potasyum hidroksit kullanacağız. Burada kullandığım yağ ayçiçek yağı. Yalnız ayçiçek yağında şöyle bir özelliği var. Kullanılmış olan kızartmalardan arta kalan ayçiçek yağlarını bir araya getirdik ve bunları kullanarak sabun yaptım. Böylece hem ekonomik hem de çevre dostu diyebiliriz. Çünkü bunları lavaboya kontrolsüz dökmek veya çöp konteynerlarına kontrolsüz atmak yerine bu şekilde değerlendirmiş olduk. Aslında biraz kendi kullanımımız için de yaptığımız için, biraz da hobi çalışması olduğu için hani bu kullanılmış kızartma yağını bu şekilde kullandık ama ticari olacaksa iş, kullanılmış yağ kullanımı uygun değil. Onu da buradan söylemiş olayım. Peki çevremizi korumak için kullanılmış yağları ne yapmamız lazım? Kullanılmış yağları arkadaşlar oluşturulan bazı toplama noktaları var. Oralara götürüp teslim etmek lazım. Şimdi normal sıvı sabunlara göre Arap sabununun katı madde miktarı onlara göre çok çok yüksek arkadaşlar. Şimdi viskoz bir sıvıyla karşılaştığınız zaman psikolojik olarak bunun yoğun, işte yüksek katılı bir malzeme olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat o iş öyle değil.
Kıvamlaştırıcı malzemeler var. Aynı zamanda bazı maddeleri tuzla kıvamlaştırabiliyor, viskozite kazandırabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Maalesef aynı şekilde bu sıvı Arap sabunlarında da kıvamlaştırıcı malzemeler kullanılabiliyor. Yani normalinden daha az sabunla su ilave ederek daha fazla sabun üretimi gibi bir durum ortaya çıkmış olabiliyor ama tabii hem bence yine etik değil hem de katı madde miktarı düşük olduğu için normaline göre çok daha az temizlik etkinliği gösteriyor. Hatta bunu bana soranlar da oldu ama bilmediğimi söyledim. Hani gerek yok arkadaşlar. Bir işi hakkıyla yapmak lazım. Bu sabunun formülünden bahsedeyim. Lafı fazla uzatmadan üretim aşamasına geçelim. Şimdi ayçiçek yağını 5,5 kilogram kullandım. Kullanılmış ayçiçek yağıydı ama ticari olarak yapılacaksa mutlaka rafine veya ham ayçiçek yağı kullanılmalı arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle ticari noktada kullanılmış yağın sabun yapımında yer alması uygun değil. Laurik asitten başlayalım. Laurik asit bu arkadaşlar. Hindistan cevizi yağının baskın yağ asidi. Şimdi Hindistan cevizi yağı da kullanılabilir. Tabii kostik oranları değişir orada ama laurik asit hem hesaplaması kolay hem sabunlaşmayı yağ asidi olduğu için hidroliz basamağı olmadığı için reaksiyonunda hızlandırıyor. Daha çabuk neticeye varıyorsunuz. Hem de fiyat olarak Hindistan cevizi yağına göre biraz daha uygun diye biliyorum. Şimdi laurik asiti 600 gram kullandım. Yağ asitleri için sabunlaşma sayısı yerine molekül sayıları, molekül ağırlıkları üzerinden gidilir. Tabii yine bu hesaplamalar yapılarak yine yağ asitleri için de aslında bir sabunlaşma sayısı verilebilir. Tek cins yağ asidi olduğu için o buradaki sabunlaşma sayısı değeri, hesapladığım sabunlaşma sayısı değeri yağlarınkinden kesindir arkadaşlar ve tektir. Yağlarda bu aralık halindedir. Bu konuyla ilgili de bir video yapabilirim. Yani meraklısına nasıl hesaplanır? Yağların birkaç videoda bahsetmiştim. Hani yağların sabunlaşma sayısı niye aralık olarak veriliyor bazen diye. Yani doğrusu nedir? O konuyla ilgili daha da geniş bir video yapabilirim. Şimdi konuyu uzatmayayım diyorum ama biraz dağıttım galiba yine. Şimdi araya başka bir şey sokmadan hemen kısaca yaptığım formülü anlatayım size. Laurik asit 600 gram, molekül ağırlığı 200 gram, 600 gram bölü 200 gram bölü mol çarpı 56 potasyum hidroksitin molekül ağırlığı 168 gram laurik asit için kullanmamız gereken potasyum hidroksit miktarı. Ayçiçek yağı 5500 gram. Şimdi burada yağlarla hesaplama yaparken yağların sabunlaşma sayısına bakıyoruz. Ayçiçek yağının sabunlaşma sayısı 0,191.
5500 gram ayçiçek yağının kütlesi çarpı 0,191 1050,5 gram ayçiçek yağını, burada kullandığım ayçiçek yağını sabunlaştırmak için gereken potasyum hidroksit miktarı. İkisini topladığımız zaman laurik asit ve ayçiçek yağından gelen potasyum hidroksit miktarlarını hesapladığımız zaman 1218,5 gram sonucunu buluyoruz. Fakat bu %100 potasyum hidroksit miktarı arkadaşlar. Bizim kullandığımız potasyum hidroksit ambalajın üzerinde yazar. Genelde %90'lıktır. Benim de kullandığım %90'lık. Bu yüzden 1218,5'u 0,90'a bölüyoruz. Oran orantı hesabına girmeyeyim burada. 1354 gram %90'lık potasyum hidroksit kullandığımız zaman ihtiyacımız olan miktarı karşılamış oluyor. Tabii ben pH'ı da garanti altına almak için burada zaten herhangi bir katılık da istemiyoruz. Sonuçta önce jel formu sonra sıvı forma gideceğimiz için pH'ı da garanti altına almak için %4 süperfet uyguladım. Yani 1354 gramın %96'sını aldım arkadaşlar. O da 1300 gram potasyum hidroksit. Suyu da arkadaşlar başlangıçta uğraşmamak için, reaksiyonun hızlı ilerlemesi için mümkün olduğunca az tuttum. Burada yağ miktarı kadar su kullanmanız yeterli. Ayçiçek yağını baz aldım yine. Başlangıçta 5,5 kilogram su kullandım ve reaksiyon ilerleyişine göre toplamda 13,5 ila 14 kilo su daha ilave ederek Arap sabununu elde ettim. Arkasından biraz daha sulandırarak işte bir kısmını jel olarak ayırdım. Bir kısmını da sıvı Arap sabunu olarak elde ettim. Ve gayet de hoş bir ürün oldu. Özetleyecek olursak laurik asit 600 gram, ayçiçek yağı 5500 gram, potasyum hidroksit 1300 gram, başlangıçtaki su 5500 gram, reaksiyonu başlatıyoruz, ilerletiyoruz ve gevşetmek için 14 kilograma kadar su ilave ediyoruz ve jel formunda çok şık Arap sabunumuzu elde ediyoruz. Sıvılaştırdıktan sonra veya sıvılaştırmadan da önce Arap sabunu sıcakken akışkandır arkadaşlar. Hani biraz soğumaya yüz tuttuğu zaman işte böyle 60 derecelerde, 55 derecelerde koku malzemeleri yani esansiyel yağlar, esanslar ilave edilerek istediğiniz kokuyu elde edebilirsiniz. Ve istiyorsanız da yine pH durumlarına bakarak, ki bu renklendirici konusunu tekrar işleyeceğim, renk de verebilirsiniz. Kullanımı keyifli ürünler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buyurun yapım aşamasını seyredelim.
Hem çevremizi korumak hem de faydalı bir iş yapmak amacıyla iş yerimizde biriktirdiğimiz atık yağları kullanarak Arap sabunu ve sıvı sabun yapacağız. Kullanılmış yağlar, köpürmeyi desteklemesi için laurik asit. Şöyle 30 litrelik bir kazanımız var. Altında ocak var. Ocak piknik tüpüne bağlı ve 5,5 kilo su. Kısaca miktarları söyleyeyim. Laurik asit 600 gram, ayçiçek yağı, kullanılmış ayçiçek yağı 5,5 kilogram, su başlangıç için 5,5 kilogram ve reaksiyonu yapmak için 1 kilo 300 gram potasyum hidroksit kullanacağız. Karışımın, daha doğrusu reaksiyonun homojen olması için katı haldeki laurik asiti 50 dereceye kadar, 50-60 dereceye kadar çıkartıp, 60 derece diyelim, 60 dereceye kadar çıkartıp sıvı hale getireceğiz. Ayçiçek yağının içinde çözüp homojen olarak reaksiyonu başlatacağız. Evet arkadaşlar, ocağımızı hafifçe açacağız. Suyumuzu şöyle göstereyim. Kazana dolduruyoruz. Kazana doldurduktan sonra kazanı da şöyle yerleştirelim. 1 kilo 300 gram potasyum hidroksiti suya dikkatlice ilave ediyoruz. Güvenlik önlemlerine dikkat edin. Bu çıkan tozu kesinlikle solumayın. Çözelti hazırlığı esnasında oluşacak buharı da solumayın. Elinizde eldiven, gözünüzde koruyucu gözlük mutlaka bulunmalı arkadaşlar. Ciltle temastan kaçının. Çözeltiyi hazırlıyoruz. Reaksiyonun hızlı olması için, sabunlaşmanın kısa sürede gerçekleşmesi için su miktarını olduğundan çok az tutuyorum arkadaşlar. Çözeltiyi hazırladım. Şimdi biraz ısınsın. 80 derecelere gelmesi yeterli arkadaşlar. Yağları ilave edebiliriz.
Biraz sıvı faza geçirdiğimiz laurik asiti ayçiçek yağının içinde dağıtacağız. Bunu hazırladığımız kostik çözeltisinin içine ilave ederek reaksiyonu başlatacağız. Ve ben biraz acele ettim. Bunu biraz daha bekletip tamamen çözülmesini sağlayabilirsiniz. Laurik asit ilave etmeden de yapabilirsiniz bunu. Ne olur? Normal köpüren bir Arap sabununuz olur. Teknik açıdan başka bir negatif durumu olan bir ürün olmaz arkadaşlar. Yağımızı kazanımıza alacağız. Önce bir karıştıralım. Şu hafif topak halinde kalan laurik asitler de ısının etkisiyle ve kazandaki sıcaklığın yükselmesi nedeniyle sıvı hale geçecek zaten. Kaynama emareleri görene kadar ara ara blenderla karıştıracağım arkadaşlar bunu. Biraz sonra kalıp sabun yapıyormuş gibi iz noktasına gelecek. Yani iz noktası demeyelim de o hale gelecek. Blender'ı fazla zorlamıyoruz. Bir taraftan da kaynar su hazırlayacağız. Uzamaya başladı. Ara ara karıştırarak devam edeceğiz arkadaşlar. Şu kıvamı bulduğunuz zaman sıkıntı yok zaten. Doğru yola girmiştir malzeme. Tabii reaksiyonun bu kadar hızlı olmasının sebebi yağ su oranının yanı sıra özel olarak bu reaksiyondan bahsediyorum. Laurik asit ilave etmem. Ufaktan kaynama belirtileri göründü.
Blender'ı da çok yormadık. Biraz daha karıştıralım. Kaynatana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Ocağı kapatacağız ve kendi halinde beklemeye bırakacağız. İlerleyişi gayet güzel. Kalıp sabundaki gibi hafif iz oluşmaya başladı. Ara ara karıştırarak kaynayana kadar bekleyeceğiz. Şu şekilde bir termometre yerleştirdim. Sıcaklığa bakıyorum. 95 derecede. Bu böyle giderse taşabilir. Biraz kısıyorum ocağı. 98 dereceye geldi. Bakın volkanik patlamalara benzer şekiller oluşmaya başladı. Sabun da oldukça katılaştı. Sıcaklık 98-99 derecede. Jelleşmesi için bekleteceğiz arkadaşlar. Ocağı tamamen kapatıyorum. 1-2 saat bu vaziyette bekletip tamamen jel haline gelecek. Tabii katı bir jel haline gelecek. Sonra kaynar su ilaveleriyle istediğimiz ürünü elde edeceğiz. Kapağını kapatacağım. Dinlendireceğiz bunu. Ocak kapalı. 1,5 saat sonra bakacağız durumuna. Evet arkadaşlar, 1,5 saat oldu. Ürünümüz şu şekilde. Bakın gayet güzel jelleşti. Seviyesi düştü. Çok güzel bir ürün oldu ama bu şekilde jel fakat çok katı. Şöyle ufak bir test yapalım. Şöyle bir parça alalım şuradan.
Soğuk su ilave ediyoruz. Soğuk su dediğim normal ortam şartlarındaki su. Bakın herhangi bir dağılma yok. Emülsiyon oluşturma yok. Blok halinde suyun içinde duruyor. Yani jelleşmesini tamamlamış diyebiliriz. Ocağı açıp su ilave ederek kademe kademe seyrelteceğiz bunu. Ocak kısık açıyoruz. 2,5 litre suyu sakince ilave ediyoruz. Jel yapısında herhangi bir bozulma yok. Sabunumuz oldu arkadaşlar. Bundan sonra seyrelterek devam edeceğiz. Taşmamasına dikkat edin. Ocak kısık olsun. 5 litre su ilave ettim. Gördüğünüz gibi açılmaya başladı. 2,5 litre daha su ilave ediyorum. Toplamda başlangıçtaki sudan hariç 7,5 litre su ilave ettim. Yani toplam 5,5, 7,5 daha 13 litre su ilave ettim. 2,5 litre daha su ilave edip dinlendireceğim bunu arkadaşlar. Yani aslında imalatımız büyük ölçüde bitti. Sadece homojen olmasını sağlayacağız. 2,5 litre daha su ilave ediyorum. Bununla beraber reaksiyonda kullandığım suyla, başlangıçta kullandığım suyla beraber 15,5 litre ya da 15, kabaca 15,5 kilo su ilave etmiş oldum. Biraz ısıtıp dinlenmeye alacağım. Bunlar da dağılınca homojen bir yapıya kavuşacak. Normal işte Arap sabunu formunda bir sabun olmasını bekliyorum. Sonrasında da sıvı sabuna çevireceğiz bunu. Şöyle bir 5 dakika daha ısıtıp kapatacağım arkadaşlar bunu. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir ürün elde etmiş olduk. Taşırmadan, son su ilavesinden sonra taşırmadan kaynatıyoruz. Taşma aşamasına geldi. Zaten kendi başına bırakmayın. Bu şekilde olması yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Bakın Arap sabunu. Ve bunu kapatıp köpüğün sönmesini ve soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonraki durumuna bakacağız. Evet, ocağı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, Arap sabunumuzu yaptık.
Gayet de kaliteli bir sabun oldu. Şu anda sıcak olduğu için akışkan. Hızlı soğuması için ufak bir numune almıştım. Bakın şekli şemali, kıvamı gayet güzel bir Arap sabun. Bu noktada hala akışkanken fazla da enerji harcamamak için sıcak su ilavesiyle daha da gevşetip istediğimiz kıvamda sıvı sabun haline getirmek mümkün. pH'ına da bakalım. pH ideal 8 ile 9 arası, kullanıma uygun ve kullanıma hazır kaliteli bir Arap sabunu yaptık. Hem atık yağlarımızı değerlendirdik, hem çevre korumasına katkıda bulunduk, hem de işimize yarar çok güzel bir ürün yapmış olduk. Tabii bunu daha çok el temizliğinde ve genel temizlikte kullanmalarını tavsiye edeceğim arkadaşlarıma. Duşta da kullanılabilir. Yalnız tabii orada tercihen zeytinyağı tabanlı, işte ayçiçek yağı, aspir yağı gibi çeşitli yağlarla, Hindistan cevizi yağı da olabilir. Yani sıfır yağlar kullanılarak Arap sabunları yapılabilir. Bunlar kullanılabilir. Evet, geldik üretimin sonunda ambalajlama işine. Ben bu malzemeyi arkadaşlar su ilave ederek sıvı sabun haline getirdim. Sıvı sabun kısmını da şu şekilde ambalajlara dolduracağım. Tabii bu şekilde özellikle plastik ambalajları da defalarca kullanabildiğimiz için ekstra plastik kullanımı olmuyor haliyle. Plastik açısından da çevre korumaya katkıda bulunmuş oluyoruz. Yani ambalaj babında. Bu 4 litrelik bir ambalaj. Duruma göre biraz daha sıvılaştırılabilir ama ben yoğun olmasını istiyorum iş yerinde.
4 litrelik ambalajımızı doldurduk. Şöyle 5 litrelik bir kavanozumuz var. Saf su kullanmadığımız için berrak olmadı arkadaşlar. Ama kullanım açısından çok da sıkıntı değil. Evet, 5 litrelik ambalajı da doldurduk. Şu an 9 litredeyiz. 11,5 litre oldu. 2,5 litrelik pet şişe daha bulduk. 2,5 litre daha. Şu anda 14 litre sıvı sabun elde ettik. Şöyle 5 litrelik plastik bidon daha buldum. Sıvı sabunlar 2,5 litre, 4 daha 6,5 litre, 2,5 litre daha 9 litre, 4 de burada var 13 litre, 5 de burada var 18 litre. 18 litre sıvı Arap sabunu yaptık. Tabi sabunun kıvamı gayet iyi, hatta biraz koyu bile denebilir. Çok az bir miktar su ilave ederek bu miktar arttırılabilirdi ama gerek yok. Düzgün bir kullanım olsun. Hani fazla su sulandırıp hacmi şişirmeye gerek yok. 3 kilo ve 1 kilo da burada 4 kilo jel formunda Arap sabunu. Yani toplamda katıları da, daha doğrusu jelleri de işin içine katarsak 22 litre civarı gayet güzel kullanılan, suyu abartılmamış Arap sabunu elde edilebilir.